Evet, kıymetli tarih dostlarım, hayırlı akşamlar diliyorum. Malum alileriniz, geçen hafta sizlere söz vermiştim ve demiştim ki kılık kıyafet devrimiyle alakalı kısmı ben sizlerle paylaşmayı düşünmüştüm ve onu taahhüt etmiştim. Yapılan devrimler içerisinde en stratejik davranılan, metodolojik olarak en ilginç biçimde geliştirilen ve suya sabuna dokunmadan adeta bir yol izlenerek gerçekleştirilen kılık kıyafet devrimi dediğimiz konuyla ilgili bir bilgi paylaşmayı arz etmiştim, sizlere taahhüt etmiştim. İnşallah bu konuyla alakalı elimdeki notlardan sizlere daha seri olsun diye bilgileri takdim etmeye gayret edeceğim. Konunun ana başlığını şöyle düşündüm. Kadının statüsünde gerçekleştirilen değişim. Kadının statüsünde gerçekleştirilen değişim. Kadının statüsünü değiştiriyoruz. Nasıl bir değişiklik? Yapılan değişikliklerin neler olduğu ve bu değişikliğin yapılış sürecinin nasıl gerçekleştirildiğini inşallah paylaşmaya gayret edeceğim efendim. Bir kere şu biliniyordu. Yani bunu gerçekleştiren ekip, ekol, Mustafa Kemal ve çevresindeki güç, o günkü iktidarda bulunan ekip ki artık muhalefetsizdi ve içeride dışarıda medyada herhangi bir şekilde muhalif kalmamıştı. Bu boşluğu çok iyi kullanmayı bildiler. Lakin bu kendilerinin dışında herhangi bir otorite olmayışının getirdiği rahatlığı çok iyi kullandılar ama burada izlenen metodun da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Esas olan benim ilgimi çeken de bu. Zaten kafaya konmuş, bunlar yapılacak. Ancak izlenen metotta böyle tereyağından kıl çeker gibi bir yolun izlenmesi ilginç. İnşallah ben onu bu dersimizde anlatmayı başaracağımı ümit ediyorum. Şöyle başlayalım. Bakınız. Bir kere Mustafa Kemal Paşa manayı anlayamadığı için şekli her zaman manaya tercih eden cahil dediği halk. Muhatabı bu. Manayı anlayamadığı için şekli her zaman manaya tercih eden cahil halkın, özellikle kadınların bu dünyasını şeklen dahi değiştirmenin ne kadar zor olduğunu biliyordu. Yani bu konu adeta Anadolu'da 1000 yıldır dokunulamaz bilinen kırmızı çizgiydi çünkü kadına dokunmak. İşte değişiklik özellikle kadın ve aile gibi konularla ilgili olunca zorluğun bir o kadar daha artacağının farkındaydı. Çünkü aile veya kadına müdahalenin en üst düzeydeki değerlerden olan namusa müdahale olarak algılanacağını da biliyordu. Bu nedenle de Takriri Sükun Kanunu'nun desteğine duyulan bu büyük reformcu bile Çarşafa karşı kanun çıkarmaya cesaret edemez uzun bir süre. Bunlar tabii kayıtlarda var. Şu söylediğim sözlerin her birinin arka planda dipnotları var tabiri caizse. Şimdi onlarla vakit kaybetmeyeceğiz. Kadının görünümünü değiştirmeye yönelik girişimler vuruş hızıyla yapmaktansa zamana yayarak yavaş yavaş gerçekleştirmeyi devrimci yaklaşım değil, evrimci yaklaşıma daha uygun bulur. Hatırlayınız, diğer konularda, siyasi konularda hep devrimci olunmuştu. Evrimci görüş muhalif partinin görüşüydü. Yani Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası bunları yapalım, aynı şeyleri yapalım ama zamana yayalım diye düşünüyordu. Ama Mustafa Kemal devrimci bir mantığa sahip olduğu için bunu gerçekleştirmemişti. Ama şu sözünü ettiğimiz kadının statüsündeki değişiklik hususunda evrimci yol izledi. Yani burada stratejik bir yol derken de bunu kastettim kısmen. Ama bakınız, izlenen usul çok ilginç. Sizin de dikkatinizi çekeceğine inanıyorum. Bu işe ufak ufak girişimlerle başlanır. Çarşaf, kadına ilişkin muhatap alınan ve değiştirilmesi planlanan ilk alanı teşkil eder. Çarşafı kaldırmaya yönelik girişimlerin ne tür tepkiyle karşılaşacağını anlamak için önce bir pilot bölge seçilir. İlk uygulama Trabzon'da gerçekleştirilir. Trabzon Belediyesi kent merkezinde çarşafla giyimi yasaklar. İlk atılan adım bu, pilot bölgede Trabzon. Bu yasağa karşı kayda değer bir tepkiyle karşılaşılmayınca mahalli idarenin kararı biçiminde olmak üzere ve alanı gittikçe genişletilecek şekilde bölgesel yasaklamalara gidilir. Demek ki halkın tepkisi çok zayıf kaldı ve bunu da fırsat bilip bu alanı genişletmeyi düşündüler. Bir süre sonra yasak daha net şekilde ilan edilir ve çarşaf giymek bazı şehirlerde polis müdahalesini gerektirecek bir suç olarak görülmeye başlar. Artık işe mahalli idare değil, yani zabıta değil, polisin müdahalesi söz konusu olur. Bu arada yeri geldikçe tesettürün kadının gururunu ne kadar rencide edici olduğuna dair de konuşmalar yapılır. Tesettüre de yavaş yavaş dil uzatılmaya başlandı. Yıllar öncesine dayanan tesettürü kaldırma arzusu iyi ayarlanmış bir tedricilikle gerçekleştirilir. Yani aşama aşama yapılır. Kötü ahlaklı kadınların çarşaf gibi kapalı giysileri kendilerini gizlemenin aracı olarak kullandıklarından bahsedilir. Yurt gezilerinde Avrupa'yı görünüme sahip kadınlar bilhassa gezi heyetine dahil edilirler. Hani Süleyman Demirel de Nazmiye Hanım yanında sık sık götürürdü. Tabii bunu Erzurum'a yapmazdı da Ege'de yapardı.
Bu da uygun buldukları yerlere bu modern giyimli, işte etekli, tayyörlü kadınları gezilere dahil ediyorlar ki halk model görsün, çarşaftan kurtulsun, tesettürden kurtulsun. Örnek olarak önüne o konuyor toplumun. İstanbul'daki halk plajları kadınlara da açılır ve plaja gitmeye yönelik teşvikler uygulanır. Bunlar vasıtasıyla halkın tepki göstereceği şeyi görerek alışması sağlanmaya çalışılır. Halk neye tepki gösteriyor onu görecekler, ona da halkı alıştırmaya uğraşıyorlar. Denizde yüzerken resimleri çekilenler asrileşen Türkiye'nin yeni çehresi olarak basın aracılığıyla halka duyurulup gösterilir. Kadınların tiyatrolarda rol alması sağlanır. Bunlarla da kalınmaz, model şahsiyetler yetiştirilir. Amaç doğrultusunda olmak üzere Mustafa Kemal bazı kız çocuklarını evlat edinir ve onları arzuladığı tarzda eğitir. Kendi kafasındaki modele uygun biçimde onları da yetiştirir. Erkeklerle bir arada ve erkeklerden farksız olacak şekilde onları topluma dahil eder. Birisi Afet İnan'dır bunlardan. Avrupa'ya eğitime gönderilir ve genç yaşta Ankara Üniversitesi'nde tarih profesörü yapılır. Bir başkası Sabiha Gökçen ise bir pilot olarak yetiştirilir. Hatta Dersim isyanında kullandığı uçağıyla isyancıların üzerine bomba yağdırarak aldığı eğitimin hakkını da verir. Ayrıca Avrupa'ya ne kadar modern olunduğunu göstermek için meclise kadın milletvekilleri de seçilir. 18 milletvekili var. İçinde 3 tane Anadolu çocuğu var. Ona da tabii dikkat etmek lazım. Cumhuriyet seçkinleri açısından kadının görünümünü ve statüsünü değiştirmenin özel bir önemi vardı. Bu olay, bu devrim diğer tüm devrimlerin başarısının da teminatıydı. Eğer bu alanda başarılı olunursa diğerlerin de başarmanın hiç de zor olmayacağına inanılıyordu. Zira hiçbir konu halk açısından bu kadar önem arz etmiyordu. Yani Türk halkının namusuna, tesettürüne, giyimine, kuşamına verdiği önemin farkındaydılar. Ancak kadının görünümünü ve statüsünü değiştirmede ani vuruşlar gerçekleştirilmese de ara sıra sarsıcı girişimlerde bulunmaktan da çekinilmez. 2 Eylül 1929'da Cumhuriyet Gazetesi'nin düzenlediği bir Miss Türkiye, Türkiye Güzeli yarışması bu yönde atılan en önemli adımlardan birisini oluşturur. İşte başladılar artık bunun ne kadar mühim bir adım olduğunu anlatmaya halka. Yani Türkiye Güzeli'ni gazete seçiyor. Bakınız rejimle, Kemalizmle bir alakası yok. İşe böyle başlanıyor. Ama arka planda kimin olduğunu biraz sonra göreceğiz. Girişimin arkasında Mustafa Kemal vardır. Cumhuriyet'te yarışmayla ilgili ilk duyuru 4 Şubat 1929 tarihinde yapılır.
Bütün dünyada güzel kadınlar seçilir ve memleketlerinin güzellik kraliçesi intihap edilirken, yani seçilirken bizim böyle bir kraliçemiz niçin olmasın? Türkiye'nin en güzel kadını acaba kimdir? 2 gün sonra da gerçek niyet açıklanır. Türkiye'nin güzellik kraliçesini bulmaya karar verdik. 16-25 yaş arasındaki hanımlar arasında mühim ve ciddi bir müsabaka yapılacaktır. Bir hafta sonra gazetenin sahibi ve başyazarı Yunus Nadi, bakınız o dönemlerde ne kadar önde bir insan, her taşın altından çıkıyor gördüğünüz gibi. Yunus Nadi sütununu bu konuya ayırır. Güzellerin mayo ile jüri önüne çıkacaklarını bildirip, bunun ise gayri ahlaki olduğunu söyleyenleri sert dille eleştirir. Artık güç bende demek istiyor. Yani buna laf söyleyenin dilini keseriz anlamına gelen bir sertlikle yazılıyor yazı. Yarışmacılarla ilgili olarak ilk fotoğraf 7 Mart tarihinde yayınlanır. 125 yarışmacının fotoğraflarının yayınlanışı 21 Haziran 1929 tarihinde tamamlanır. Sıra okuyucuların oy vermesine gelir. 1 Ağustos'ta açıklanan sonuçlara göre 1121 oyla Mualla Suzan birinci seçilir. Feriha Tevfik ise 721 oyla 11. sırada yer alır. Gazete 400'ün üzerinde oy alan 48 yarışmacının büyük jüri önüne çıkmasına karar verir. 2 Eylül günü güzeller büyük jüri önüne çıkarlar. Jüride yer alan isimler Abdülhak Hamit Tarhan. Bunlar jüri. Bunlar güzel seçecekler. Türkiye güzelini seçmeye uğraşıyorlar. Halit Ziya Uşaklıgil. Bunlar isimleri bize çok duyurulan isimler biliyorsunuz. O dönemin popüler isimleri. Cenap Şahabettin, Hüseyin Rahmi Gürpınar, Peyami Safa maalesef, İbrahim Çallı, Namık İsmail, Nazmi Ziya Güran, Mesut Cemil Tel, Muhittin Sadak, Vasfı Rıza Zobu, Bedia Muvahhid gibi dönemin yazar, ressam, müzisyen ve tiyatrocuları jüri heyetinde mevcuttur. Yarışma Cumhuriyet Gazetesi'nin üst katında yapılır. Cumhuriyet'e göre orta boylu, kıvırcık lepiska saçlı, altın gözlü, beyaz tenli, zarif endamlı, beyaz krep satenden bir elbise giymiş olan Feriha Tevfik birinci seçilir, ikinci Semiha Nihat'a, üçüncülük ise Matmazel Araksi'ye verilir. Yani böylece mutlaka Osmanlı'dan birisinin birinci olması gerekiyor. Onu da öne çıkartalım. Bilahare Avrupa Güzellik Yarışması'nda olacaklarda da zaten benzer kriterler aranacak.
Yarışmanın hedeflenen amacı hiçbir zaman açıkça ifade edilmez. Fakat bu amaç hemen herkes tarafından açıkça da bilinir, tahminen de olsa. Evet, bunların niyeti böyledir diye bir kanaat oluşur toplumda. Buna göre basının yoğun desteği altında bir Müslüman kızının topluluk önünde açılması ve o zamana kadar büyük bir titizlikle saklanıp başkalarına gösterilmekten çekinilen bedeniyle, vücuduyla bir topluluğun önünde arz endam etmesi sağlanır. Böylelikle iki amaç birden gerçekleştirilir. Bir, güzellik yarışmaları ticari değil siyasi bir olaydı. Yenilik getirmenin, Avrupa'ya ve uygar dünyaya benzemenin bir başka yoluydu. İki, güzellik yarışmaları kısmen de kent alt orta sınıfının iffet taslamasını zayıflatmak ve bu sınıftan kadınlar arasında bir güven duygusu yaratmaya yarıyor. Böylelikle gelenekle olan bütün bağları koparılıyordu. Görüyorsunuz nasıl böyle bir sosyolojik proje var ortada. Elbette ki girişilen eylem tepkisiz kalmaz. Fakat tepkiler Kemalist kadroya ve sisteme değil, yarışmayı düzenleyen Cumhuriyet Gazetesi'ne yöneliktir. Görüyor musunuz arka planda sistem kendini bu işin organizatörleri gizlemeyi nasıl başarıyorlar? Tepki Cumhuriyet, ya bir gazete böyle bir şey yapmış deyip çıkacaklar. Ben yapmadım, o yaptı. Hatta belki de çok zorda kal, haberimiz yoktu diye rahatlıkla sıyrılıp çıkabilirler işin içinden. Zaten bu baştan itibaren ayarlanmış bir durumdu. Devrimci kadro tepkilerin yönünü başka bir yöne kanalize etmeyi başarıyla planlar ve uygular. Tepkinin rejime değil bir gazeteye yönelmesi istenir. Bu nedenle yarışmayı Cumhuriyet Gazetesi'ne düzenletirler. Fakat Cumhuriyet Gazetesi de desteksiz bırakılmaz yani. Bu kıyağı da unutulmaz. Devletin desteğini alan gazete eleştirilere sert şekilde cevap verme cesaretini kendisinde kolaylıkla bulur. Arkasında İstiklal Mahkemesi var. Buna laf söylemek İstiklal Mahkemesi kapsamına giren bir suçtur nitekim. Ona dönüştürülür iş. Böylelikle kadının statüsü ve görünümünü değiştirmeye yönelik ilk büyük girişim başarıyla sonuçlandırılmıştır rejim açısından. Evet, devam edelim. Cumhuriyet Gazetesi 1930'da da ikinci yarışmayı düzenler. 29 Şubat'ında başlamışlardı. 1930'da da tekrar böyle bir şeyi düzenlerler. Ama ilgi umulanın çok altındadır. Demek ki bu arada halk bu olaya bir tepki gösterdi. Her ne kadar sessizse de veya sesini Cumhuriyet Gazetesi'ne çıkarsa da ama burada hedeflenen nedir? Az da olsa her halükarda bu işi yapmak. Bunu geleneksel hale getirmek, her yıl düzenlemek.
28 Temmuz 1930 tarihli gazetede Güzellere başlıklı ilanda şöyle yazar. Güzellere hitaben şöyle bir ilan çıkartırlar. Güzellik müsabakasına iştirak için gelen resimler kafi miktarda olmadığından resim gönderme müddeti teşrini evvel nihayetine kadar temdid ettik. Güzeller Beyoğlu'ndaki Foto Süreyya veya Foto Femina'ya giderek bizim hesabımıza resimlerini çektirebilirler. Fotoğraf parası bizden. Teşvik edecek. Belki milletin zannediyorlar ki fotoğraf parasını bulamadı da ondan katılım az oldu. Böyle bir teşvik de yapılıyor işin içerisinde. Katılan umulan sayıya yaklaşır ve yarışma sonunda Mübeccel Namık ikinci Türkiye güzeli olarak kraliçelik tacını giyer. 16 Kanuni Sani 1930 tarihli Resmi Uyanış dergisinde haber şöyle verilir. Resmi Uyanış, dikkat ediniz. Bu hafta Cumhuriyet Gazetesi'nin teşebbüsü ile ikinci defa olarak bir Türkiye Güzellik Kraliçesi daha intihap olundu. Yani seçimi yapıldı. Bu yeni kraliçe Mübeccel Namık Hanım'dır. Kendisi yeşil gözlü, uzun boylu ve çok mütenasip endamlıdır. Turkuaz salonunda toplanan hakem heyeti tarafından ittifaka yakın bir ekseriyetle intihap olunmuştur, seçilmiştir. İkinciliği geçen senenin kraliçesi Feriha Tevfik ve üçüncülüğü de Nüzhet İhsan Hanımlar kazanmışlardır. O günün gazetelerine yansıyan biçimiyle jüri üyelerinin yarışmalarla ilgili görüşleri de o günün şartlarında alışılmadık niteliktedir. Hüseyin Rahmi Gürpınar diyor ki, birer birer alınırsa hepsi güzel fakat bolluk içinde seçmek müşkül oluyor. Birer birer alınsın diyor. Aynı anda görünce kafamız karışıyor. Bunlar bize yazar, romancı, hikayeci diye olarak takdim edilen adamlar. Ahlaki olarak bakınız olayları nasıl değerlendiriyorlar. Yani o günkü toplumun ahlak düzeyi ile o günkü toplum derken yani bir Müslümanın ahlakı düne bugüne göre değişecek bir şey mi? Değişken bir şey mi? Dün şöyleydi ama bugün böyle olabilir diyeceğimiz bir esneme yapılabilecek bir husus mudur ahlak? Ben güzel ahlakı tamamlamaya gönderildim diyen bir peygamberin ümmeti böyle bir tavrı nasıl sergiler? Ben güzel ahlakı tamamlamaya gönderildim denen bir peygamberin ümmeti, bir Müslüman, gündelik ahlak, esnek ahlak, modern ahlak, Avrupa'yı ahlak, bugünün ahlakı, yarın ahlakı diye böyle dejener olmuş bir kafayla İslam adına, Müslüman adına laf söyleyebilir mi?
Bizim edebiyat kitaplarımızda, ilkokullarda okutulan Türkçe kitaplarında jüride yer alan insanların adını bize ne kadar böyle adeta zihnimize çiviyle çakarcasına takdim ettiler. Alıştırdılar bu isimler. Kulağımıza hep hoş geliyor. Biz bunları kahraman falan zannediyoruz. Güzellik yarışmasında jüri üyesi olacak insanların hangi şartlarda gönüllü gönülsüz, erkekçe reddedemeyen, ben Müslümanım arkadaş böyle bir yerde yer almam diyemeyecek insanlar en azından. Başka bir yorum yapmıyorum. Evet, Halit Ziya Uşaklıgil, yadırgamıyorum bunu. Bayıldım diyor. Ahmet İhsan, rüya görüyorum sandım diyor. Bunlar biliniz. Abdülhak Hamit, Tarhan, o meşhur Makber'in yazarı. Hani Beyrut'ta hanım ölmüş de, orada kalan oraya gömmüş gelmiş de, ne yer kaldı ne yar, Beyrut'ta bir mezar kaldı diyen adam. Bu ne kadar garibimize geliyor değil mi? Ne diyor o da? Cennete girdim sanıyorum. Seni cennete sokarlar. Bir başkası Kontes Soranzo diyor ki cennetten çıktım sanıyorum. Hüseyin Cahit hayranım diyor. Şukufe Nihal, galiba kadın, şu isminden öyle anlıyoruz. Gayet güç, cevap veremeyeceğim kadar güç. İsmail Müştak, hepsinin müştakıyım. Yunus Nadi, ben bu işin muvaffakiyetinden çok memnunum der. Tabii ki yani. Tabii ki memnunsun. Devletten paranı alıyorsun. Devletin korumasındasın. Adın yad ediliyor. Milletvekilisin. İstediğin de oluyor. Kimin adına istediğin meçhul tabii ki. Tabii ki memnun olursun. Yunus Nadi. Bu konularda birazcık böyle gerginliğimi de mazur görün. Objektif olamıyorum. Profesyonel olamıyorum. Olmak da istemiyorum açıkçası. Ne demek yani? Bunu kabullenmek, şu insanların önümüze koyduğu tarzı, önümüze koydukları ahlak anlayışını nasıl kabullenelim şimdi? Nasıl tasvip edelim? 930'da oluyor bunlar. 90 sene önce oluyor bunlar. Yani çocuklarımızın, yavrularımızın sokaklarda niye heba edildiğini şimdi daha iyi anlıyoruz değil mi? Nasıl temeller atılmış? Nasıl bir insan anlayışı, ahlak anlayışı var bunlarda? Adına Avrupaileşme diyorlar, asrileşme diyorlar, modernleşme diyorlar. Hepsi de yerin dibine batsın. Sevenleriyle birlikte yerin dibine batsın. İki deneyimden sonra güzellik yarışmaları Cumhuriyet Gazetesi'nin işi haline gelir. Artık yeni bir geçim kaynağı.
Profesyonelleştiler. 1931 senesinin kraliçesi Naşide Saffet'tir. Seniha ikinci, Selma da üçüncü Türkiye güzeli seçilir. Türkiye'nin büyük bir heyecanla beklediği yarışmalarda hiçbir güzel dereceye giremez ve Türk kızlarının güzelliği dünyada ispatlanamaz. 15 Haziran 1932 tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nin başlığı şudur: Dünya Türkiye güzelini bekliyor. Gazete bu tarihten 2 Temmuz'a kadar 16-25 yaş arası evlenmemiş namuslu kızları yarışmaya davet eden haberler yayınlanır. Namuslu. Bunlar namus anlayışında gördük. Jürisinden de belli oluyor zaten. Güzellik yarışmasına giren namusluk çocuk. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Kraliçe seçilecek güzele tam 500 Türk lirası mükafat verilecektir. Hafi ve balo kıyafetleriyle yapılacak seçimlerde kazanamayanların izzeti nefislerinin rencide edilmemesi için isimleri ilan edilmeyecektir. Hafi ve balo kıyafetleriyle. Hafi, gizli. Yani yatak kıyafeti. 930'lardan bahsediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ahlak anlayışı işte bu. Cumhuriyet Gazetesi eliyle bunu yerleştirmeye çalışıyor. Onun için mücadele ediyorlar. Bu toplumda başörtüsü savaşı senelerce niye verildi? Şimdi daha iyi anlamıyor muyuz bunu? Neyse efendim, isterseniz burada kalalım. Benim bu gerginliğim de biraz bitsin. Kıymetli tarih dostlarım, benim bu gerginliğimi lütfen mazur görünüz. Açıkçası ben bu yazıyı birkaç kere okudum. Ağladım. Ve kabul edilecek bir şey olmadığını, bu toplumun bu hale nasıl getirildiğini, yavrularımızın, annelerimizin, kızlarımızın, halalarımızın, teyzelerimizin nasıl böyle yoldan çıkartıldığını, nasıl bu işin ahlaksızlığın, açıklığın, sosyeteleşme adına, asrileşme adına nasıl normalleştirildiğini görünce böyle kahroluyorum maalesef. İnşallah bir başka dersimizde, bundan sonraki dersimizde ben bu konuya devam edeceğim. Bitmedi zira bunun daha güzel, daha ayrıntılı izahı gerekiyor. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet ediyorum efendim.